Abim benim yakışıklımdı. Benim abim benim arkadaşımdı.
Sabah saat on otuz sıralarında Adana'ya getirilen Elazığlı Şehit Muhammed Oruç ilk olarak Yüreğir ilçesi Ulubatlı Hasan Mahallesi'ndeki baba ocağına götürüldü.
Ay şehidim ben, şehidim benim. Bayraklar her tarafta asılı, sana bayrak, Türk bayrakları. Türk bayrağı her tarafta asılı, Türk bayrakları.
Burada alınan helalliğin ardından Şehit Oruç için Sabancı Merkez Camii'nde tören düzenlendi. Öğle namazına mütakip düzenlenen törene Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik, Ulaştırma ve Denizcilik Haberleşme Bakanı Feridun Bilgin, Adana Valisi Mustafa Büyük, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü, milletvekilleri, kent protokolü, askeri erkan ve yakınları katıldı. Şehidin annesi Ayşe Oruç ve kız kardeşleri fenalık geçirdi.
Benim aslanım şehidim. Benim abim benim yakışıklımdı. Benim abim benim arkadaşımdı.
Tamam da bırak işlerini yapsınlar, boş ver.
Ay şehidim ben, şehidim benim.
Onların işidir, mecbur.
Bayraklar her tarafta asılı, sana bayrak, Türk bayrağı. Abimi istiyorum. Ben tek abimi istiyorum.
Arkadaşlar şöyle
Arkadaşlar bak biz o pervaneyi buraya
şey.
Hazır bekletilen ambulansa alınan kız kardeşler güçlükle sakinleştirilebildi. Şehidin kız kardeşi Pakize Oruç'un "Abimi istiyorum" feryadı ise yürekler dağladı.
Abimi istiyorum. Ben tek abimi istiyorum.
Bakan Çelik, şehidin babası Ahmet Oruç'a sarılarak başsağlığı diledi. Bakan Ömer Çelik, baba Oruç'un elini bir an olsun bırakmayarak sakinleştirmeye çalıştı. Kısa bir süre önce trafik kazası geçiren şehidin abi Ümit Oruç da kardeşini son yolculuğunda yalnız bırakmadı. Bakan Çelik'le ön tarafta saf tutan Ümit Oruç'un ayakta durmakta güçlük çektiği görüldü. Şehit Oruç Sabancı Merkez Camii'ne görev arkadaşlarının omuzlarında getirildi. Oruç'un Türk bayrağına sarılı tabutunun getirilişi sırasında ise "Şehitler ölmez, vatan bölünmez" sloganları atıldı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Her türlü haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Şehidimizin ruhu için El Fatiha. Buyurun.
Kılınan cenaze namazının ardından şehit Oruç'un tabutunu ilk olarak protokol üyeleri omuzladı. Bakan Ömer Çelik şehidin tabutunu askerlere teslim edene kadar bırakmadı. Bu sırada Ömer Çelik'in de omuz verdiği tabut kalabalık grup tarafından ters yöne götürüldü. Bunun üzerine Bakan Çelik'in yanına gelen törende görevli subay tabutun top arabasının tersine götürüldüğünü söyledi. Ardından tabut top arabasını yönüne doğru döndürüldükten sonra tören mangasına teslim edildi. Top arabasına konan şehidin naaşı Asri mezarlığına götürülerek toprağa verildi. Kanal Fırat Televizyon olarak şehidimize Allah'tan rahmet, yakınlarına ve milletimize başsağlığı ve sabır diliyoruz.